on Mayıs Salı sabahından herkese günaydın efendim. Sabah gündemiyle karşınızdayız. KİT Komisyonu Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürlüğü'nün iki bin on dokuz iki bin yirmi yılı hesaplarını incelemek üzere toplanacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Kazakistan Dijital Kalkınma, İnovasyon ve Havacılık Sanayi Bakanı Bagdat Mussin'le görüşecek. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Trans Hazar Uluslararası Taşıma Güzergahı Birliği Genel Kurulu açılış törenine katılacak. Microsoft'un kurucu ortağı Bill Gates, faiz artırımlarının küresel ekonomiyi yavaşlatacağı öngörüsünde bulundu. Gates, Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle yükselen emtia fiyatları ve iç borçlanma için endişe verici ifadelerini kullandı. Hyundai, Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir elektrikli araç üretim tesisi kurmayı planlıyor. Konuya yakın kaynaklara göre Georgia eyaletinde bulunan Hyundai ve Kia tesislerinin yakınında inşa edilmesi planlanan tesis için yatırım planları, maliyetler ve istihdama dair detaylar ise ilerleyen zamanlarda açıklanacak. T R T Genel Müdürü Profesör Doktor Mehmet Zahid Sobacı, kurumun Netflix'e alternatif olacak uluslararası bir platform inşa etmeyi planladığını duyurdu. Facebook yakındaki arkadaşlar, hava durumu bildirimleri ve konum geçmişi özelliklerine ay sonu itibariyle son vereceğini açıkladı. Instagram ise Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kısıtlı sayıda kullanıcıyla N F T entegrasyonunu test etmeye başlayacağını duyurdu. Kullanıcılar yarattıkları ya da sahibi oldukları N F T'leri hesaplarında ücretsiz olarak paylaşabilecek ya da mesaj olarak gönderebilecek diyelim efendim. Sabah gündemiyle karşınızdaydık. Gün özetiyle görüşene dek hoşça kalın.